Masumum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Agumus, Angumus'la ile tekrardan karşınızdayım. Fatih ve Miraç var yanımda bu sefer. Hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Beni hatırlıyorsunuz. Göğe kadar bir trollemiştim.
<laughs> Bayağı iyiydi.
Katil olarak. En sonunda ben kaldım ve ben kazanmıştım. <laughs>
Bu, aa, bunu tekte yaptım lan, iyi oldu bu. Miraç, kart yapmak zor değil mi ya?
Neredesiniz?
Kartı nasıl yapılıyorlar?
Sokuyorsun ama birazcık bekliyorsun. Ondan sonra çekiyorsun, bitiyor.
Heh, tamam. Birinci görev bitti.
Şunları
Arkadaşlar, arka, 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 arkadaşlar şu an benim görevim teleskopta bir tane gezegen keşfetmek.
<laughs> güzel.
Tamam.
Buldum gezegeni, buldum. Gezegeni buldum abi.
İyi yaptın.
İyi. Ben de görevimi buldum. Şunu bekle yerleştir. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Tamam.
Doğan atlayalım şunu.
Tamam. Adam. Miraç sen miydin lan?
Evet. Görev yaptım.
Ben de. Üste, üste bir, üste güzel çıktı. Bak onu, onu, onu yaptım ben de.
Ne güzel.
Arkadaşlar beni de beni izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Ve Gökhan
Ya yorum yazmamışlardı.
Hı.
Gökhan,
Aa, birisi ölmüş.
Kim?
Gökhan abi belki biraz trolleyebiliriz. Bir şey olmaz. <laughs>
Zeus katil. Zeus. Zeus katil.
Aynen. Zeus katil arkadaşlar.
Zeus katil.
Z, Z, sonra belli
Abi aramızdan
Z, S belli olsun katil mi?
aramızdan bir katil muymuş?
Zeus mu katil yoksa Gökhan mı yoksa e, Miraç mı? Kimler katil?
Yoksa sen mi?
Ben değilim. Zeus katil miydi? Bakalım. Katilmiş.
Hadi. Evet, katil şarkılarından kazandık.
Katil.
Hiçbirimiz ölmeden kazandık.
Miraç, bu sefer bir e, sekiz kişi olalım. Başlatma yani.
Tamam.
Evet. Sıkıcı olur yoksa.
Fatih. Heh.
Öf, dört kişi başlanmaz ki, çok sıkıcı.
Böyle başlatma abi.
Ben masumum.
Başlatma başlatma.
Ben masumum.
O neydi lan?
Ne neydi?
Wow wow diye bir ses geldi.
<laughs> O neydi?
Uuu, nasıl geldi? Böyle bir ses mi var ya?
Fatih çıkardı.
Aynen.
Uuu. <laughs> Anlat.
Ama benim görevim ne?
Sol üstte yazıyor sol üstte ama İngilizce anlamısını bir bilemiyorum.
Ya şey haritaya, haritaya bas, haritada görevler gözüküyor zaten.
Bakın şimdi bu elmas buraya, tamam mı? E çiçek buraya. Kalem buraya. Kolun kafa da buraya girecek.
Ne diyorlar?
Tamam.
Kalem kapalı buraya.
<laughs>
Onu şu alıp onu şu alıp
Harikasın.
Aa, bak Koko'yu kim öldürdü? Bak Koko'yu kim öldürdü?
Miraç. Miraç katildi.
Berencen, Berencen, Berencen.
Hayır, ben öldürmedim.
Lan Miraç katil.
Fatih öldürdü.
Fatih bana güven.
Hayır.
Fatih bana güven. Miraç katil.
Öldürmedim. Ben görev yapıyorum.
Aa, Miraç kazandı.
Şerefsiz.
Miraç kazandı. Miraç kazandı.
Katil bendim. Katil ben. Katil bendim.
Şerefsiz.
Oğlum dört kişilik zaten kazanmak kolay ki. Sen öyle havalar atarsın anca öyle.
Oh yeah, oh yeah.
Koyarsa bir sekiz kişi gel. Ben buraya koyarsa bir sekiz kişi gel.
Öf, odaya, odaya da girmedi benimki.
Tamam.
Ee, kod adı neydi?
Benim de dondu.
Kod, kod adı neydi? Ya kod adı neydi? Alo. Evet, odaya girdim.
Ne?
Sonra ne?
Sen kalmayın ben.
Evet dedim.
<laughs>
Evet dedim ki.
Tamam. Masumum.
Katilim.
<laughs> Yalancı.
Ne?
<laughs> Ya katilsem?
Abi bak içim gider.
Bence katil değil.
Evet değildim.
<laughs> Senin, senin arkana peki sen, senin kanalında çıkartık kartık yok ki abi. Alışmalı, alışmadan gideceğiz.
Raport. Birisi öldü.
Ana! Bence Uğur Momgae. Uğur Momgae.
Sen abi sen, abi sen, sen.
Uğur Momgae.
Abicim sen, sen, sen bence abi sen.
Sand mı?
Ben.
Bence bu. Sam, Sam'a mı versem? Verdim herhalde. Hadi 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 yellow. Oo, herkes skips.
Maşallah sikeyim. Tıp tıp para, tıp tıp para.
Ne diyorsun lan? <laughs>
Peşindeyim Miraç, asla bırakmam kardeşim seni.
Fatih katil çıkarsan ağzını tükürürüm.
Oğlum oğlum burada katile bakıyoruz.
Evet, kalbi hızlı atan katil oluyor.
Kalbi mi? Nerede uzatıyor?
Şimdi
Nasıl anlıyoruz kanka biz onu?
biraz sağa bak, biraz sağa bak, sola bakayım ben de.
Bu mu?
Ne?
Ee, şimdi, şimdi şey, e, şey abi ben hala şeyi çözmeye çalışıyorum.
Lan oğlum siz yukarı gidip e, e, elinizi dokundurun oraya.
Cihan,
Ben gidiyorum.
abicim Cihan.
Aa, öldüm, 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 öldüm.
Cihan,
Katil kim?
Cihan renginde.
Bekle.
Cihan renginde biliyor musun?
Şey renginde.
Miracı ölüsünü bilirim.
Ee,
Ne?
Cihan kim ya?
san, san katil, san, san katil.
Sana,
San, sanı şey yapın.
sana,
Tamam. Sen
sana, sana sıkanı çok fazla azalttı abi. Her, her, herkes, herkes, herkesten de bir tık fazla. Baktım hepsi eşit. Sanın eşit değil abi.
senin kalbi nasıl atıyor ki?
Hızlı hızlı değil mi?
Kalp abi. Kalp, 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 kalp atış hızından anlıyorum.
Aa sen Allah belanızı takın. Skips'e verdiler ya.
Ya!
Aferin.
Tiyen eşit. Ben şu kırmızı butona bassam beni eleyecekler olmaz.
Ben Fatih'i izleyeceğim.
İzle.
Sen gitti.
Oha. Ne ara?
Aferin. Elimizde kaldın sen.
Aa, salaksan. Evet şimdi biz onu sikeceğiz. Fatih gel.
Elimizde kaldı.
Fatih sen Aa, oyundan çıktı salak. Salak.
Adam oyundan çıktı.
Kaybedeceğini biliyordu. Embesil. Hadi lan oyna.
Adam yalnız. Oğlum adam oğlum adam yalnız konuştu.
Kod ne? Ne? Kod ne? Kod ne?
E, e, e,
H Y M V
e, yaptın mı?
E, V
H Y M M ay H Y M V. Gel.
Z.
Bilmem kanka.
Bana bir masal anlat baba, içinde şekerler neydi lan? Unuttum.
Anlat bana bir sır falan vardı ya bir tane film.
Ben seni çekerim, sen beni çekemezsin. Bu, bu da benim adım.
Bana bir masal anlat baba, içinde kuzu kurt olsun falan filan.
Son iki kişi abi, son iki kişi.
Anlatırken tut elimi uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni.
Aa, tamam başlattım. Abi, abi başlat videoyu.
Ne oluyor lan?
<laughs>
Abi video başlat.
Başlattım. Tamam arkadaşlar, bu son el.
Masumum.
Bu son el bakalım katil kim?
Hadi bak.
Bana bir masal anlat baba, içimde erik dalı olsun, yiyelim hapur şupur.
Ben o elektroliği. Bana masa anlat baba. İçinde şeker olsun.
Aa, raport.
Kuzu.
Raport, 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 raport.
İçinde şeker var.
Raport.
Sen bana bir masal anlat baba.
Ne?
İçinde Türkiye olsun.
Papa, pa, Papoyi ölmüş. Papoyi.
Baba inmiş mi?
Ghost. Katil Ghost bence.
Nerede?
Ne diyor lan bunlar?
Ghost mu?
Bence Ghost. Ghost deme.
Ne diyorsun lan?
Mavi diyorlar mavi. Sana diyorlar Miraç.
Hayır, ben değilim.
Sana diyorlar <laughs> Miraç.
Blue, aynen Blue yazmışlar birisi. Belki de Dark Blue diyecekti.
Eyvah. Nereden biliyorsun?
Dark Blue ve normal mavi işte. Dark Blue sensin. Ve normal mavinin adı yok. Yani sus!
Hayır. Miraç gitti.
Yes, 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 ölmedim, ölmedim.
Yani git!
Arkadaşlar. Arkadaşlar Miraç gitmedi. Şansa bana. <laughs>
Imposter bir kişi.
Şansa bana Miraç gitmiyor arkadaşlar. Neden? Neden? Çünkü çok çok ballı.
Şunu şöyle biz bir yapalım. Ondan sonra yukarı çıkalım. Şu bak, tam ben bu görev yaparken tam da raport yazısı çıktı. Raporta bastım. Basamadım.
Aynen. Ben de abi.
Hı. Yukarı laboratuvara gideyim. Laboratuvar. Johnny Test, test, test. Ondan sonra kızları geliyor. Ee, Johnny Test, test geri zekalı sana de denekler uyguluyor.
Üçünüz de skip basın.
Ne?
Ölmek istemiyorum. Katil değilim ben.
Ne yapacağız kanka biz?
Ya, yapacak bir şey yok kanki, öleceğiz.
Skip basın, skip. Skip'e basın.
Lan niye bastın oraya?
Herkes skip'e basın.
Mavi bastı abi.
Herkes skip basın. Skip'e basın herkes.
Hmm.
Korkuyorum sevmekten, korkuyorum incilmekten, yerde skip'e basın ne olur ya.
Skip verdim. Bastım Fatih bas.
Yerdeyken bile düşmekten. Korkuyorum eve dönemezsem, korkuyorum sevmekten, korkuyorum incilmekten, yerdeyken bile düşmekten, korkuyorum eve dönemezsem. Dınınının.
Ben söyleme şarkıyı.
<laughs>
İzleyiciler altı.
Ama var ya Miraç güzel söylüyor.
Ben ben sana ben ben sana şimdi bütün şarkı söyleyeceğim, göreceğiz.
Ya bu ne Allah'ım gerizekalısı. Oha. Vallahi var ya. Miraç ben şu skip bas basaydım ölebilirdim.
Aynen.
Ben de ben de bastım.
Aynen. İyi.
Korkuyorum sevmekten, korkuyorum incilmekten, yerdeyken bile düşmekten, korkuyorum eve dönemezsem.
Fatih bu sesin video videoya kayıt altına alıyordum biliyordun değil mi? Aa bu ne ya?
Senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı, teyzeni, dayını diyor muymuşum? Korkuyorum öleceğim diye.
Hı.
Bence beyazlı katil beni takip edecek.
Görevimi tamamladım. Görevim kalmadı. Artık kırmızı butona basabilirim. Basayım mı? Yok ben salak bir
Hayır, be, kırmızılı katil, kırmızılı katil, kırmızı katil.
Anne bekle tamam. Ya bekle lan. Ben de.
Ceset nerede? Söyle.
Gerçekten katil, kalbi, kalbi çok hızlı atıyor.
Ceset nerede?
Kim?
Annenin telefonu ver bakalım.
Benim.
Verir misin bakalım?
Gel Fatih bak.
Ya şu anda değil.
Ha şu anda değil.
Fatih.
Efendim.
Gel bak. Kalbi çok hızlı atıyor.
Kimin?
Senin.
Lan ben katil değilim ki.
Evet. Abi çok kolay, çok kolay.
Şapkalı mı? Şapkalı kim?
Hayır.
Koş, koş da public abi. Koş da public renginde.
Ne?
Koş, koş.
Ghost dedim ben size katil diye. Ghost'a verdim.
Ben vermiyorum abi, ben vermiyorum.
Ben öldüm. Ben öldüm arkadaşlar, ben öldüm.
Niye?
Ben de.
Beni seçecekler. Benim katil olduğumu düşünüyorlar ya.
Of. Ya bir dakika ben sana vermedim ama yine de gitme olasılığı var tabii.
Hadi lan ben bu videoyu yükleyeceğim de oo hadi ya uf, bitirin şu oyunu.
Ghost yaz abi, Ghost yaz, Ghost.
Skips'e niye veriyor bu takım ya?
Ben, ben size, ben size bir, bir yardım edeyim bari abi.
Aynen.
Ben, ben size bir, bir, bir yardım edeyim abi.
Görevim var.
Edemiyorum abi, şunu bir tahmin edin ya. Onda şimdi bir, bir ben kalem yok galiba.
Tamirlendi. Kanka gel ikimiz kamera odasına geçelim.
Tamam. Ee, ben size, ben size söyleyeceğim abi, tamam mı katili?
Nerede?
Ben size söyleyeceğim abi katili geldiğinde.
Sen burada dur, ben burada gözetleyeceğim. Fatih sen bizim yanımızda mısın?
Bu bir değil abi, bu bir değil.
Beyaz ölmüş.
Aa! Ghost, Ghost.
Ghost.
Ha.
Ghost abi, Ghost. Ghost yazın abi, Ghost.
Ne?
Evet arkadaşlar Ghost eğlendi gider Ghost. Ve de beni suçlamış gerizekalı.
Evet kazanıyoruz arkadaşlar. Ben ölmüş olsam da kazanmış olarak kendime.
Evet.
Sonunda ya.
Evet arkadaşlar videom bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve daha çok böyle e, dört kişilik de olacağız bu takım bence. Aynı da gelecek bu oyuna ve oynayacağız. Değil mi?
Evet aynen abi.
Kendinize iyi bakın. İyi geceler.
Ben bilmiyorum.
İyi, iyi geceler, iyi akşamlar.